Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Ee, evet. Furkan Erdoğan. Evet arkadaşlar, Furkan Erdoğan arkadaşımız e, bitirmiş çalışmalarımı, çalışmalarını bana ben bitirdim diye göndermiş. Kendisine teşekkür ediyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Furkan, şunları şöyle birazcık daha sıklaştırırsan panonun tamamına hakim olmuş olursun. Neyin nereden geldiğini görmüş olursun. Ee, bir şey daha, bundan sonraki çalışmalarında şuraya tıkla. Şurada sağ klik yap. Ee, satır yüksekliği diyor. Oraya bas. Oraya on beş yazdığında bak e, satırlar daha muntazam bir hal alır. Daha muntazam gözükür. Evet. Aynı şekilde e, aktiflerde de yapalım. Varlıklarda sağ klik, satır yüksekliği diyoruz. on beş diyoruz. Tamam'a tıkladık mı? Evet. Tablolar yine aynı şekilde burada da yapalım. Satır yüksekliği on beş dedik mi? Evet. Daha düzgün bir hal almış olur. Burayı da aynı şekilde yapalım. Gelir tablosunu. on beş dedik mi? Tamam dedik mi? Evet. Şunu da şöyle şuraya kadar, alta kadar uzatırsın. Evet, panonun bu şekilde daha fazla hakim olursun. Evet. Şimdi, evet. Ee, arkadaşlar, ben e, bu söz verdiğim arkadaşlarla yolun sonuna kadar devam edeceğim. Yani e, benim programımda olmayan, eksik olan çok önemli şeyleri de bu arkadaşlarla paylaşacağım. Ama e, şimdi şöyle baktığımda arkadaşlar, e, şimdi şöyle bir e, ücretsiz e, küçük yatırımcıya, yani yağmur yağarken kabını doldurması gerekecek şekilde eğitim bilgi videolarına, programlarına bakıyorum. dokuz yüz bir tane kayıtlı abone arkadaşımız var. İzlenme sayıları beni çok tatmin etmiyor. Demek ki arz talep meselesi yani. Evet var. Bir on beş yirmi kişi arkadaşımız var ama bu sayı bu kadar olmamalıydı. Yani şunun onda biri olsaydı, şu abonelerin onda biri olmuş olsaydı bu videolara burada sonuna kadar devam ederdik. Peki. Bundan sonra arkadaşlar şunu söylüyorum. Bir hafta bu eğitim, bu yeni müfredat doğrultusunda herkesin beğendiği müfredat doğrultusundaki videoları bir hafta sonra sileceğim. Bu devam etmek isteyen arkadaşlar alsınlar, onları kopyalasınlar. Onlarla mail yoluyla böyle çalışmalarını bitirdikçe bana göndersinler. Ben arta kalanları devam edeceğiz. Programımda olan, hatta olmayan önemli kalemleri, e, finansal okur yazarlığı değerlendirmeyi, her bir kalemin önemini, nasıl değerlendirilmesi gerektiğini ve bu hususta da bir rapor düzenlemesini kendileriyle her aşamada götüreceğiz. Şimdi arkadaşlar şurada Furkan'a bir şey daha göstereyim. Şimdi evet, güzel, hazır değerler artı finansal değerler yatırımlar demişsin. Buna direkt biz, buna biz direkt şöyle yapalım Furkan. Hazır nokta değerler diyelim. Ve bunu şuradan silelim. Buraya bir eşittir koyalım. Çıkalım. Şuraya alalım. Bir de yanına artı diyelim. Bunu finansal yatırımlarla bir arada toplayalım. Evet. Ve böyle elinle yazmazsın. Bunu da formülize etmiş olursun. Bundan sonraki çalışmaların direkt otomatikman oraya toplanmış olarak girer. Diğer arkadaşlar da bu konuya dikkat etsinler. Şunu yapıyoruz. Hazır, nakit ve nakit benzerlerini alıyoruz. Artı diyoruz. Altındaki finansal yatırımlar kısmını da alıyoruz. Topladık mı? Evet, buraya gelir. Bunu da kısaltırız. Buna H D de yapabilirsiniz. Ee, Yani kısaltırsanız şurada, evet, gördüğünüz gibi hazır değerler, ticari alacaklar, stoklar, tamam. Bunları tabii düzenleyeceğiz arkadaşlar. Diğer arkadaşlara da üç dört gün müsaade edelim. Bizden gelecek olan arkadaşlara. Onlar da tamamlasınlar. Devam edelim. Bundan sonraki bu müfredattaki uygulamalarımızı arkadaşlar mail yoluyla paylaşacağız böyle. Ben orada gerekli açıklamaları, düzenlemeleri sizlerle paylaşacağım. Video olarak, yani bu kadar arkadaş için orada bu kadar zaman kaybına hiç e, gerek yok arkadaşlar. E, ayrıca arkadaşlar şimdi sizden şimdi e, bir şirketten birlikte çalışma aldım bugün itibariyle öğleden sonra e, yurt dışında yatırım yapan müşterileri varmış. E, yurt dışındaki şirketlerin e, bilançolarına böyle bir program uyarlayabilir miyiz diye sordular. Yurt dışında yatırım yapacak olan müşterileri için, yani yurt dışındaki şirketlerin e, finansal tablolarının analizini yapmak istiyorlar ve dolar bazlı yapmak istiyorlar. E, Cumartesi günü için randevuleştik. Cumartesi günü kendilerinin yanına uğrayacağım. E, anlaşabilirsek birlikte çalışacağız arkadaşlar. Şimdi e, bu programı bitirmem lazım. Yani burada gereksiz zamanımı kaybetmeye gerek yok bu kadar arkadaş için, ama bu arkadaşlara verdiğim sözü yerine getireceğim. Sonuna kadar onlarla beraberim. Başında ne demişsem e, yine aynısını söylüyorum. Yani A'dan Z'ye e, bu arkadaşlarla bu müfredatı tamamlayacağız. Ama mail yoluyla tamamlayacağız. Yani siz ne kadar vermek isterseniz isteyin. Siz e, ne kadar e, faydalı olmak isterseniz isteyin. Karşı tarafın alabileceği kadar verirsiniz. Almak istediği kadar verebilirsiniz. Bu eğitim sistemimizde de böyledir. Yani okullarda da böyledir. Ee, öğretmen, hoca alameti harika olsa, e, öğrenci istemiyorsa, almak istemiyorsa öğretmen yani gitmez, yemez, veremez.
Kendini bitirse, yese de bitirse de veremez. Ee, ama ben burada, ben burada işte birileri gibi çıkıp da kahinliğe soyunmuş olsaydım, işte Nisan ayının hisseleri, Haziran ayının hisseleri, Temmuz ayının hisseleri diye buralara başlık atmış olsaydım, burada hem abone sayısı on on beş kat artardı, hem de izlenme sayıları uçardı. Şimdi hala daha bizim yatırımcı arkadaşlar nasıl ne şekilde para kaybettiklerinin, zarar ettiklerinin hala bilincinde değiller. Yani e, borsayı bilerek değil, ya en azından insan nasıl para kaybettiğinin farkına varır. Ya ben nasıl, yani ne yaptım, nerede yanlış yaptım da ben e, zarar ettim? Bunun bir muhakemesini yapar. Hala daha bizim yatırımcı arkadaşlarımız bu muhakemeyi yapamıyorlar, yapmıyorlar arkadaşlar. Ha işte burada işte iyi bir e, pazarlama ve satış uzmanı. Bakın, araştırma değil, iyi bir pazarlama ve satış uzmanının e, oyununa geliyorlar, farkında değiller. Ben de pazarlama satışa sunmuş olsaydım bu eğitim videoları gayet güzel e, ilgi alırdı. Ama dediğim gibi eğitim videoları değil, işte Nisan ayının hisseleri, Mayıs ayının hisseleri, burada kahinliğe soyunsaydım, hikayeler düzseydim, ben inceledim işte şöyle olacak, böyle olacak, kıl olacak, tüy olacak diye e, istediğime metiyeler düzenlemiş olsaydım, bu güzel bir pazarlama satış yapmış olurdum. Biz öyle bir şey yapmadığımız için e, arkadaşların e, ilgileri öğrenme konusunda değil. Dolayısıyla da arkadaşlar e, ben e, programa vereceğim ağırlığı, e, hatta benden böyle bir talep de var, yorumlarda duruyor. Bir e, arkadaşımız e, herhalde Çin'deki bir e, borsada yatırımları var. E, işte yurt dışı piyasalarda E, analiz yapıyor musunuz, şirket analizi yapıyor musunuz diye sormuştu. Ben çok taraftar değildim. Yani e, yurt içindeki yatırımcıların gidip de yurt dışındaki hisse senetlerine yatırım yapmalarına çok sıcak bakmıyordum ama arz talep bu yönde, demek ki o tarafa yönelen yatırımcı da var. Böyle bir şeye de ihtiyaç var. Neden olmasın yani? Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani bizim bizim aracı kurumlarımız mı diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Yani benim kimseyle bir sorunum, sıkıntım yok da. Şunu düşünememişler mi ya? Bu kadar yıl bu piyasanın içerisindeler. Yani dolar bazlı hisse senedinin değerlemesini, bilanço değerlemesini yapmayı akıl edememişler mi? Görsel olarak yatırımcıya sunamamışlar mı? Ha şimdi ben yaptım ya, iyi bir e, onlara fikir hocalığı yapmış olurum. E, muhtemelen hemen yaparlar. Keşke yapsalar, memnun olurum. Yani keşke e, yapsalar da yatırımcılar da en azından e, ellerindeki hisselerin veya yatırım yapmayı düşündükleri hisselerin dolar bazlı e, finansal tablolarını e, görme, inceleme şansları olur. Bakın arkadaşlar, size başka bir şey daha göstereceğim. İnşallah e, ben böyle bir siteyi şimdi e, birlikte çalışacağımız firmayla e, siteleri vardır bana söylediler ama ben bakmadım, baktım yok, programa verdim yoğunluğu ama şu siteye hayran kaldım. Şimdi bu Amerika'da bir yatırımcıya hizmet veren site arkadaşlar. Şuradaki başlıktan bunun adresini alıp girebilirsiniz. Ben bu sitenin aynısını e, teklif edeceğim. E, Onların kendi siteleri bize yeterli diyorlarsa onlarla devam ederiz ama ben e, müsaade ederlerse, izin verirlerse bana böyle bir siteyi aynısını yaptırmayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, grafiklerin güzelliğine bakın. Şimdi istediğiniz her şirketin, yani onların e, borsalarındaki bulunan bütün şirketler burada var arkadaşlar. İğneden ipliğe nesini istiyorsanız arkadaşlar, piyasa raporlamasından hisse senedinin raporlamasına kadar istediğiniz her şey var. Ve arkadaşlar orada yatırımcılara bu bilgiler bedavaya veriliyor. Bu hizmeti bedavaya alıyor. Arkadaşlar ben duyuyorum. Yani sırf şu grafiklerle, ki böyle de bir grafikleri yok. Bu kadar bilgi hazineleri de yok.
Bu kadar bilgiye hazineleri de yok. Çünkü ben üye arkadaşlar bana söylüyorlar ne olup ne olmadığını. Bizim buradaki şirketler yatırımcıdan salt şu bilgiler için ayda dokuz yüz, bin, sekiz yüz bu tür meblağlarla e, hizmet veriyorlarmış. Arkadaşlar şunların ben işte vermeye çalıştım. Hiç beş kuruş bir menfaat gözetmeksizin bedavaya ben şu bilgileri yatırımcıları kendilerinin hesaplayacağı metodu, yolu, yöntemi gösterdim. Hiçbir zorluğunun olmadığını gösterdim ama ilgi çekmedi. Demek ki bu tür şeylere para vermeye bizim yatırımcı ayrıca bayılıyor. Tercih meselesidir. Şimdi Amerika'da bu site yatırımcılara bizde ayda bin liraya, sekiz yüz liraya, yedi yüz lira artık neyse verilen hizmeti bedava veriyor. Burada bir tek şey parayla arkadaşlar. Burada yok yok. Yani inceleyin, bakardığınızda göreceksiniz. Mükemmel bir site, dört dörtlük bir site. Yok yok. Burada yalnız arkadaşlar yatırımcıya satılan hizmet hisse senedinin olması gereken fiyat. Bir tek bunun için yatırımcı e, üyelik aidatı ödüyor. O da çok büyük bir fahiş bir fiyat, pahalı bir ücret değil. Yani diğer geri kalanın hepsi arkadaşlar ücretsiz burada bu sitede. E şimdi yani e, yatırımcının arz talep diyoruz ya iktisatta veya ekonomide. Yani talebi olmamış veya e, yani artık böyle bir talebi olmuş veya onlar arz etmişler. Valla diyecek bir şey bulamıyorum yani arkadaşlar. Ben çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Evet, şirket değerlenmelere devam edeceğiz. Ama eğitimi sadece bu şeyleri, şirketi tamamlayan arkadaşlar mail yoluyla tamamlayıp da gönderdiklerinde onlarla sonuna kadar yürüyeceğiz. Sonuna kadar devam etmeyeceğiz. Asla yani onları bırakmayacağım. Ee, dediğim gibi neyse o arkadaşlar. O arkadaşımız da e, Çin'deki şirketle eğer bu videoyu izler de duyarsa, hangi şirketin bilanço bir şirketse onun bilançosunu tedarik ederse, yollarsa program bittiğinde e, burada da bir örnek olarak e, dolar bazından e, finansallarını e, paylaşırız. Peki arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum.